Yapay zeka artık hayatımızın her alanında karşımıza çıkıyor. Ama bugün gündemde olma nedeni biraz farklı. Türkiye'deki şehirleri yeniden isimlendirdi yapay zeka. Ortaya ilginç sonuçlar çıktı.
Şanver, Akropol, Tilo. Neresi buralar? Biliyor musunuz?
Aa, bilmiyorum ya.
Hiç, hiç duymadınız mı?
I don't know. I don't know. I just know Sivas. I just know Sivas.
Sivas Şehriye. Nereden bildiniz?
Uh, University.
Orada mı okudunuz?
Evet. Bir...
Harika. Orman Dağı var.
Oraları da bilmiyorum.
Ferahçe neresi olabilir? Ferahçe.
Hiçbir fikrim.
İstanbul.
İstanbul, İstermoni.
Kemaliye Erzincan'ı söyleyebilirim.
Evet. Başka var.
Ee,
Palu neresi olabilir? Palu.
Palu. Ha, Kayısı, Malatya.
Nereliyiz?
Mardin.
Mardin. Yapay zeka ne demiş Mardin'e?
Akropol.
Akropol. Mardin mi Akropol mu?
Mardin.
<laughs> Şaşırdınız mı bu ismi duyunca?
Yani biraz değişik tabii isimler.
İstanbul İstarmoni, Ankara Atatürk, Şırnak İbrahim Tatlıses, Sivas Şehriye, Malatya Kayısı ve bunun gibi seksen bir ilimiz ilginç isimlerle yapay zeka tarafından yeniden isimlendirildi.
Yapay zeka Afyonkarahisar'ın ismini termal ve sağlık turizminden de esinlenerek Terapedya koydu.
Tabii ki duydum bunu, e, mutlu da oldum.
Yakında herhalde bizim de ismimizi değiştirir.
Yapay zekaya ben oldum olası karşıyım.
Neden?
E, Duygu yok.
Yapay zeka İzmir'in ismini de Azur olarak değiştirdi. Peki İzmirliler bu isme neler söylediler?
Azura da aslında gökyüzü mavisi demek bildiğim kadarıyla ve İzmir'e yakışmış.
Yapay zeka dünya kayısı başkenti Malatya'nın ismini de kayısı olarak değiştirdi.
Doğru, kayısı ismi çok güzel, tam yerinde.
Battal Gazi olabilirdi, evet.
Yapay zeka Tokat iline Kalevana ismini verdi.
Kalede yaşayan insan anlamına geliyor.
Kalevana.
Karavana.
Tokat.
Tokat Karavana.
Siz nerelisiniz?
Ben Zile, Hacılar Köyü.
Hacılar Köyü, Kalevana.
Kalevana.
Beğendik mi ismi?
Beğendim.
Yapay zeka şehirleri adlandırırken bazılarını coğrafi ve tarihi özellikleriyle bağdaştırdı. Kastamonu'ya Orman Dağı dedi, Çanakkale'ye Troya, Kahramanmaraş'a ise İstiklal. Eskişehir modern adıyla yer aldı listede. Van'a Tuşba, Mersin'e Akdeniz, Artvin'e ise Nehirgazi ismini verdi.
Yapay zeka ise şehirlerin önemli özelliklerine göre Trabzon'a Hamsipol ismini verdi.
Zaten Hamsi de Trabzon'un simgesinden biri. Başka isim yakışmaz.
Yapay zekaya göre Muğla'nın ismi Marmaris olarak değişti.
Turistlerin ilgisini çeken bir ilçe olduğu için e, yapay zeka belki hani girilen verilerden vesaire etkilenip böyle bir değişikliğe gitmiş olabilir.